Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Şeref Yıldırım. Yani sizin kanalınıza hoş geldiniz. Ee, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ee, bizi sorarsanız biz yine hayvanı çıkarttık sabah saat yedide. Ee, hedefimiz dağlar. Şöyle gidiyoruz bakalım. Ee, yerler yine bayağı ıslak. Ee, koyun yayılmıyor. Ee, keçi de yürüsem mi yürümesem mi diye arkadan arkadan geliyor. Ee, yani ıslak olduğu için keçi pek ıslahı sevmez zaten. Ee, yani yürümek istemiyor. Ayağına su değmesini pek istemez keçi. Ee, bugün ne yapacağız? Bugün günlerden pazar. Ee, bugün işte hayvandan geldikten sonra bir şey pazara gidip geleceğiz. Bizim şeye Kırka'ya. Bu, bugün Kırka'nın yerel pazarı. Bir pazar işini görüp geleceğiz. Sebzedir, meyvedir falan. Tabii Allah nasip ederse. Ee, şu anda sinekler yani beni canlı canlı yemek üzereler. Şu eşarbı bir kafama sarayım ben. Ondan sonra görüşürüz yine. Bizim e, Bozili ile Asena'nın yani ilişkisine bak. Yani onlar da onlar da didişiyorlar birbirleriyle. Hayvanlarla e, nadaslara girdim. Nadasın arasında bir e, şey göbele tarla var. Tarlayı komple diken kaplamış. Keçiler yer mi dedik ama aa, hiç bakan yok. Hayvanlar uçuyor. Hafiften çiğ var dedim ya sabah. Çiğ olunca yayılmıyorlar. Evet. Yani Arap vatandaşlara benzedik değil mi? Gelmiyor. Eşarbı takınca sinekler gelmiyor. Yoksa yani gözüne, burnuna, kulağına, her yerine sokuluyorlar. En iyi yöntem kafaya şapkanın altına bir e, şey eşarp geçirmek. Tüh! Karşıdaki Osman abinin hayvan. Bugün e, çalıya gitmedim. E, ya çiğ kalkıverse hayvan yayılacak. Çiğ olunca sürekli çekilip duruyor. Yuh.
Allah Allah.
Kır, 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 kır.
Köpeklere dalaştırıyorlar.
Kır.
<laughs> O şey yabancı şey gördüm, köpek gördüm, gıcık alıyor. Abi var mı böyle bir eşek ya? He, Bozili. Bozili e, köpeği kurtardı, Asena'yı kurtardı. Şimdi koşarak geri hayvana gidiyor. Arkadaşlar Asena'nın ayağı yaralanmış. Şurada dur bakalım kızım, dur. Dur. Ne oldu ayağına? Ne oldu ayağına? Dur. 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 Ayağın kanamış senin. Ne oldu? Az önce köpeklerle didişirken mi oldu ha? Gel kızım gel gel. Gel topal topal gitme gel. Az önce Osman abinin köpekler bunu çevirdiler. Ee, tabii bizim şey durur mu Bozili? Yani Bozili hemen yardıma koştu buna. Köpekleri darmadağın etti bizim Bozili. Yani Asena'yı kurtardı ama Asena'nın da ayağı yaralanmış. Onu öğlen bir e, şey, ilaçlamak lazım. Hayvan biraz yavaşladı bakalım. Burası adeta diken tarlasına dönmüş. Hayvanlar görünmüyor dikenin içinde. Şimdi yeşilken geziniyorlar da e, şurada bir ay sonra dikenler yani kurudu mu hayvan da giremez bunun içine. Hatta yeşilken keçiler yiyorlar yapraklarını. Ay! Tüh! Evet Bozili. Oğlum sen e, Asena'yı mı kurtardın köpeklerden ha? Ama Asena yaralanmış. Ha, gördün mü sen? Ha? Ha? Asena'nın ayağı yaralanmış. Doğru. Evet. Hay seni vay. Dur. Hadi sana şey vereyim, kek vereyim mi sana, gel. Sana kek vereceğim bak gel. Gel gel. Şş. Gel Bozili. Gel. Gel. Şş. Bak sana kek vereceğim bak gel. Bak gel. Al. Şş. Al. Ha neredesin al. O poşet değil. O, o poşette değil al. Al. Dur. Ha yerde yerde al yerde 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 al. Ha bak elmalı turta al. Al. Ha, yerde lan. Lan oğlum yerde lan, elimi yalayıp durma al. Lan bu eşekler arkadaş yerden alamıyor musun sen ya? Ha gördün mü? Ulan elmalı turtayla besliyoruz lan seni. Ha, sen de mi geldin kızım gel. Ha bu da bizim gök kız. Ha bu da bizim gök kız. Ya dur. Şş. Ha, gök kız.
Sen ne istiyorsun kızım? Sen ne istiyorsun? Ha? Evet. Evet Bozeli. Hayvanları çevirmemiz lazım. Hayvan... Oğlum elimi yalayıp durma git. Bırak. Elimi yalıyor. Hayvanları çevirelim mi artık? Şş. Ha? Hayvanları çevirelim mi? Hadi çevirelim. Hayvanları çevirelim hadi gel. Ha? Şş. Oh, bu. Bu var ya, bu var ya, bu bu. Bu. Çok tatlı bu. Şş. <laughs> Hadi gidelim. Ha? Hayvanları çevirelim mi? Çevirelim mi hayvanları ha? Oh. Hadi gidelim gel. Tüh tüh. Arkada e, e, koyun kalmış. Şurada Orhan abi gazaya çekiyor. O telefon etti. E, arkada koyun kalmış diye. Topallıyor dedi. Bizde e, topal koyun yoktu ama acaba Osman abiden mi kaldı? E, koyun burada. Ama bu koyun bizim değil. Bu koyun Osman abinin. E, çünkü kırkılmış. Bizde kırkılmış koyun yok. Hayvan Nadas'ta kalmış. Bunu ben Nadas'tan çıkartayım da şöyle. Eğer bizim hayvana uyarsa, eğer bizim hayvana uyarsa Osman abi öğlenleyin falan gelir götürür. Bu hayvan ne olmuş böyle ya? <clears throat> Çok kötü olmuş ya bu hayvan. Ayağı topal. Bizim hayvana doğru falan gideceği yok bunun. Koyun jet gibi gidiyor ya. Düt. Çok hızlı kaçıyor. Hayvan Nadas'ta yürüyemiyor. Nadas yumuşak ya. Şöyle arkaya çıkartayım da belki bizim hayvanı görünce gider. Tüh. Havada yağmur var ha. Meteoroloji on ikide yağmurlu gösteriyordu. Bakalım on ikide mi yağacak, on ikiden önce mi yağacak? Çok kötü karardı. Tüh. Evet koyun, yürü bakalım. Bizim hayvan nerede abi? Hayvan kaybolmuş. Yapma ya. Arkadaşlar hayvan hayvan ekine ürktü.
Ben o kötü koyunla uğraşırken hayvan geri dönmüş. Hayvan ekine ürktü. Öldüm öldüm. Soluğum kabardı. Uf. Çok kötü oldum. Nadas'la koşunca soluğum kabardı. Oh vay. Öleceğim sandım ya. Öyle bir soluğum kabardı ki. Nefesim kesildi, öğürtü geldi. Hayvanları çıkarttım, kendimi attım tarlanın içine. Uf. Yok böyle bir şey. Ha Asena, ne oldu kızım? Ha? Senin ayağın mı yaralandı ha? Ne oldu ayağına? Ha, orası ha. Ha, Asena yani ayağından yaralanmış. Şurada soyası kanamış. Ona bir katran süreyim ben. Evet arkadaşlar. Hayvanı e, tekrardan çıkarttık. Hafiften bir yağmur atıştırdı. E, yani öğlen biz ne yaptık? Bir e, şey pazara gittik geldik Kırka'ya. E, orada bir yemek yedik. Oradan geldik. Hayvanları sağdık. Şimdi hayvanı tekrardan çıkarttık bakalım. Şöyle açıldık gidiyoruz. Evet. Bozili. Bozili. Nasılsın oğlum? Ha? Nasılsın bakayım? Ha, iyi misin? Hadi gidelim bakalım gel. Asena gel buraya Asena gel. Sen bir gün sen bir gün arabaya çarpılacaksın bakalım. Ne zaman acaba? Ara, arabaya gidiyorsun sen. Arabaya gidiyorsun. Gel buraya. Arkadaşlar bakın e, neye rastladım? Bir tavşan yavrusu. E, biz buna şey deriz, pırık deriz. Bunu benim buradan e, kaçırmam lazım. Yoksa e, Asena bunu denk getirirse yakalar. Ne yapıyorsun sen? Ha? Şşş. Korkma, dokunmayacağım. Tamam mı? Dokunmayacağım. Hayvan yavrularına dokunulmaz. Bunu biliyorum. Yatacaksın mı sen? Yatacaksın mı, seni kaldırayım mı ben? Ha? Kaldırayım mı seni? Kaldırayım mı seni? Hay Allah'ım yarabbim, ne kadar tatlı ya. Ha? Alo. Erkek misin dişi misin sen? Ha? Ha? Hı, kalkacaksın mı?
Bakma yavru. <laughs> Kal sen burada hadi. E, Asena nerede? As Asena yok. Kalsın bu burada. Kalkmıyor. İyice e, koyunun içinde ürktü. Şş, gözlere bak. Aha gitti. Aha gitti. Gitti gitti gitti. Aha gitti. <laughs> Kaçtı. Asena kızım ne arıyorsun orada? He, hayırdır? He? Oğlum gazı işlerine mi girdin? Ne yapıyorsun? Orada sana yarayacak ne olabilir ki? Orası bence e, e, boş bir tilki ini. Kullanılan bir tilki ini değil oğlum. Bakın arkadaşlar. Hayvan. Kızım. Ne var o? o? Ne var orada? Ha? Hiçbir şey yok lan orası. Tilki ini değil lan. Herhalde yatmak için kazıyorsun ha. Yani ilerisi yok. Hadi sana kolay gelsin, ben gidiyorum. Keçiler nadasa girdi. Keçilerin bazıları e, oğlaklarının birini emziriyor, birini emzirmiyor. E, yani ikiz olanlar. E, bazıları oğlaklarına meliyorlar. Yani oğlakları arkasında geziyor ama emzirmiyor. E, bazıları oğlaklarını hiç tanımıyor. Mesela şu çanlı keçi, şu siyah oğlağı hiç tanımıyor. Halbuki o onun oğlağı. Şu arka taraftaki sarı çanlı keçi şu oğlağını hiç tanımıyor. Ay ay! Ya ne kadar hızlı gidiyorsunuz ya. Ne kadar hızlı gidiyorsunuz ya. Yavaş. Yuh! Hava yağacak gibi. Yuh! Evet, tekelerin üçü de bir arada. Şu çanlı kabak, yanındaki boynuzlu, bir de şu aradaki boynuzlu. Üçü de bir. Hatta şu e, gök de var. O gök benim değil. O bizim komşunun. E, komşunun o, o teke, ben onu güdü veriyorum sadece. Tekelerin üçü de bir araya gelmiş. Şu siyah da erkek ama o da yine bizim eniştenin. O da kurbanlık. Ay! Aa, ay! Abi koçun yaptığına bak, koyuna vuruyor ya.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Alo. Ya koyuna vurdu yıktı ya. Koyun da kalkamıyor. Bak sen. Koyuna vurdu kodu gitti. Tüh. Tüh. Hadi bakalım. Lan oğlum kalksana. Yağmur da başladı. Hadi kalk. Kalk. Kalk hadi kalk dur. Dur. Dur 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 dur. Ya şöyle bak bir tur atsan kalkacaksın ya. Dur. Hadi. Koyun ters geldi. Hadi hoppa. Tamam hadi. Hadi güle güle. Ulan ölüp kalacaksın lan. Abi hava döndü döndü döndü. En sonunda en sonunda yağmur boşaldı. Tüh tüh. Ya hala koşturuyorlar ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Lan yağmurda dikilsene de lan çalının altında. Tüh tüh. Ya abi açık keçiler çalı yesin diye meşeye geldik. Ama koyunlar mantara dağıldı ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Yani abi bu koyunlar var ya, çok değişik bir cins hayvan bunlar ya. Lan oğlum. Nedir sizin bu mantarla imtihanınız lan? A a a a a a. Do. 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 Hayret bir şey. Öbür tarafta öteye koşuyor la. Onlar da ekine doğru koşuyor lan. Dü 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 dü. Sss, sss, sss. Dü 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 dü. Sss, sss, sss. Abi bizim Bozili karşıda film çeviriyor yine. Meşelerin arasında koşuyor ya. Kırrrr, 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 kırrrr. Kırrrr, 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 kırrrr. Lan oğlum ne yapıyorsun lan?
Kırrrr. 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 Lan kafayı mı yedin lan? Bozili! Kırrrr. Kırr. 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 Lan! Kırrrr. Hayret bir şey arkadaş ya. La oğlum ne zevk alıyorsun lan koşmaktan? Ulan sen var ya sen. Ulan sen var ya sen. Lan boğazın patladı lan bağırmaktan lan. Oğlum bak seni kösteklerim ha. Bak inan ki kösteklerim ha. Lan! Ulan sana acıdıkça sen şımarıyorsun lan. Kırrrr. Lan oğlakları çiğneyecek lan. Çüş. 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 Ne oluyor? Ne oldu oğlum? Arpan fazla mı geliyor senin? Aa, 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 aa. Ulan geçiler de böldüler. Hey ya Rabbim ya Resulallah ya. Bak keçileri böldü. Şunun yaptığına bak arkadaş ya. Keçilerin birazı öbür tarafı o derede kaldı. Acaba ne yapıyor orada şimdi? Oğlum sen de koyunlara aşamıyorsun. Ondan sonra da yani koyunlara vuruyorsun ha. Koyunların üstüne çıkıp çıkıp iniyor. Ee, yani görevini yapamayınca da hayvana bir tane vuruyor, koyun yıkılıyor. Yani az önce koyunu o şekilde yıktı. Hayvan ölüp kalacak dağda. Bu yani koçta sorun var. Yani aşımını yapamıyor. Abi hayvana yaptığını görüyor musunuz? Bak. Hayvanın bir kısmı burada. Bir kısmı da şu meşelerin arkasında o tepeden aşıyor öte doğru. Hayvanı böldü ikiye. Vay eşek oğlu eşek vay. Öte açtılar. Hayvanın bir kısmı ta o sırtta. Buradan görünmeyebilir. Ta öbür tarafa açtı meşelerden. Hayvanı böldü ikiye. Eşeğoğlu eşek.
Ulan bu Bozili var ya, bu Bozili. İnan ki kösteği hak ediyor artık ha. Ee, Bozili ile bir anlaşma yaptık. Bir daha hayvanları kovalamayacak değil mi oğlum? Ha? Şş, değil mi? Yapacaksın mı bir daha? Yapacaksın mı bir daha? Yapmayacaksın değil mi bir daha? Şş, yapacaksın mı bir daha? Yapacaksın mı bir daha lan, bana bak. Yapma bir daha, tamam mı? Ha? Ulan senin gözlerin ne kadar güzel lan ha? Dünyanın en güzel gözleri eşeklerdeymiş. Ha? Şş, alo. Ha, hadi git, hadi git, hadi git, hadi git. Hadi git, hadi git. Hadi git oğlum git. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? O bisküvi şeyini bırak, onu atacağız onu. Ambalajı yeme, ambalajı yeme. Arkadaşlar Bozili e, şuranın kaşınmasından çok hoşlanıyor. Şu iki kulağının ortasından. Orayı kaşıdığın zaman bakın nasıl mayışıyor. Hemen kulakları salıyor yana. Adama bir sinekler rahat vermiyor. Bak bak bak. Hemen saldı kulakları yana. Buranın okşanmasından, kaşınmasından çok hoşlanıyor. Oğlum sen yaramaz. Hadi gidelim gel. Gel. Hadi gidelim gel. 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 Şş. Kabloyu tutma oğlum. Kabloyu tutma dur. Lan. Lan oğlum dur. Lan dur. Şş, dur. Bozili. Şş, alo. Lan. Lan oğlum dur. Gel gel. Sinekler rahat vermiyor değil mi sana da? Ha? Sinekler rahat vermiyor değil mi? Ha? Hadi yallah. Hadi git artık. Koş koş koş. Koş hayvana koş. Seni kerata seni. <laughs> Sinekler rahat vermedik adama. Evet arkadaşlar. Ee, biz bir günümüzün daha sonuna geldik. Ee, eğer videomu izleyip abone değilseniz e, kanalıma mutlaka abone olun. Ee, e, videolarıma e, yorum ve beğeni yaparsanız e, çok seviniriz. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.